Arkadaşımız anlat. Gidişatı anlat.
Abi merhaba. Şişli Belediyesi direnişçileriz. 55 günkü burada açlık grevinde olduğumuz sürece her gün polis gözaltına alıyor. Amirlerin biri de şu an bize aldığı an seni ağzını burnunu kırarım, seni hiçbir buraya bir daha şey etmem diyor. Kendileri devlet memuru zannedip de kendine mafya teşkilatı zannediyorlar.
Ben devralıyorum. Evet sevgili dostlar. Bizler kararlıyız. İnan ki Muammer Keskin ve CHP Genel Merkezi yönetimi, sizler ne kadar kararlı olursanız olun, bizler de o kadar kararlıyız ve sizler ne kadar bize zulüm yaparsanız yapın, bizler dört işçi olarak daha da çok birbirimize kenetleneceğiz ve bizler ekmeğimizi, aşımızı, alın terimizi sizlerden alacağız ve hiç kimsenin şüphesi de olmasın. Çünkü bizler kendi davamızda haklıyız. Bizler haklı olduğumuz bir davada asla geri adım atmayacağız ve taviz de vermeyeceğiz. Bizim ellerimizde mahkeme kararı olduğu halde bizlere işbaşı yaptırmıyor ve dört ailenin çoluk çocukları açta ve sefalete mahkum ettiniz. İnan ki bu tahribatın hesabını da vereceksiniz ve sizler ekmeğimizi, aşımızı, alın terimizi vereceksiniz ve başka bu yolun yolu yoktur.